Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Çınar'la birlikte
Oyun Brawl Stars oynayacağız.
evet.
Ama bundan ilk önce abone olmayı unutmayın asla ama.
Olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorumlarınızı okumayı çok istiyorum ama uzun zamandır okuyamadım.
Ama kötü. Arkadaşlar.
Ama bu zamanlarda gelen bir tane yorumu gördüm ve abi sizin videolarınızın gelmesinin devamını çekmenizi istiyorum dedi. Ben de kırmadım, geleyim dedim bu sefer. Ve karşınızdayım.
Fü. Arkadaşlar bakın ve öncelikle uyarıyorum. Bu kanalda short videolarında kötü yorumlar. Mesela bu medium, ben fa ben en iyisiyim. Gel V F. Yani gel V F tamam. Da kötü yorumlar yazmazsanız sevinirim. Ben böyle oynuyorum, siz böyle oynuyorsunuz. Bir farklıyız. Hadi Çınar başlayalım. Arkadaşlar bu arada on beş bin kupaya kasıyorum. Gördüğünüz gibi.
Ben de bin kupaya kadar geleceğim. Hatta bin beş yüze gelmeyi de düşünüyorum. Şu anda dört yüz otuz beş kupayım. Hadi hazırım.
Ya hak. Dıgı dıgı dıgı. Şarkıyı çok seviyorum ya.
Bunların işlerini bitirelim Efe. Benim yanımdan ayrılma. Bu kara- benim ca- karakterimin canı az.
Yok kanka iyi.
Frank'ı seçseydim keşke.
Oğlum. Küç ay. Av kupalı karakterleri seçelim ki kazanalım. Yani sen biraz zorlanacaksın çünkü ben on dört
E kanka sana çıkan karakteri kullanmadın ya. Bırak. O kullanmıyorsun.
ama bir türlüğümdeydi. Ben kullandım ya. O video dışıydı oğlum. Ne F diyorsun?
Ben video içi yapalım diye düşünmüştüm de. Onun için. Bir tanesi de benim olsun.
O videoyu açacağım zaten ya Shorts'ta.
He?
O videoyu çektim ya ben Shorts'ta. Short'u açacağım ya.
He doğru ya.
Baga takıldı lan. Baga takıldı, bekle. Çınar. Heh, kapandı. Ah, oradalar. Ona ne? Domi. <laughs> Heh, öldür Çınar.
Merak etme.
Bekle. Kanka. Kanka.
Merak etme, öldürdüm ben.
Bunun ulti şey yapıyor. Duvardan vurabilmeni sağlıyor.
İyi maçtı be.
İyi maçtı, iyi.
<laughs>
<laughs> Tablet gidiyordu.
Adam gitti ya lan. Arkadaşlar bu arada ben hesabımı kaybetmiştim.
Hı hı.
Yani çok uzun zamandır iki bin on dokuzdan kalma hesabıma girdim. Biletler kaldırılmış zaten elmas.
Su pizza play mi filan o bana daha yeni geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar onda baga vardı. Kanka hızlı kasalım hadi.
Kanka yakın zamanda ben de
Kanka etkinliğin bitmesine yedi gün var. Ne yakın zamanı.
yedi gün daha bir hafta var.
Oğlum zor ama pizza kasmak. Hadi kanka hadi.
Nasıl kazabiliriz kanka pizza? Benim pizzaya ihtiyacım var.
Tamam söylerim ben sana. Hazır ver. Hazır verirsen söylerim.
Ya da söyle.
Kanka bir tane etkinlik var. Şurada Brawl Hockey diye. Ona giriyorsun.
E onu
Yarışma yapıyorsunuz.
tamam onu oynayalım o zaman bu tur bitince.
Oğlum on beş bin kupaya kasalım, orada kupa vermiyor.
Kanka ama benim de pizza kasmam gerekiyor.
Oğlum üç günün var. O etkinliğin bitmesi... Ay. O. Her üç günde o etkinlik yenileniyor zaten. Allah.
Kanka ben öldüm.
Tamam biliyorum.
Kanka çok savaşma.
Kanka.
Bak benim de gelmem lazım.
Çınar sen ne yapayım, cennete mi gideyim?
Lan
Oha oha oha.
Frank'e ihtiyacım var işte.
Uf. Kanka bak. Buradan ateş edebilirim ben. Duvardan. Ulti. Ya. Ananı. Uf. Eyvah böcek.
Hesaplaşma vakti geldi dostlar.
Tak duvarın dışından. Nerede diğeri? Arkadaşlar.
Neredesin lan? Kimsin?
Arkadaşlar. Benim böyle gön...
Aha geliyor gelsin.
Kanka bir sus. Kanka bak. Arkadaşlar.
Arkadaş çağırdı kendine.
Çınar. Arkadaşlar bakın. Benim gönderiler kısmına girirseniz böyle ücretsiz Q R kodlar verdim. Onları okutarak ücretsiz şeyler alabilirsiniz.
Okey girelim lütfen. Bir türlü.
Oğlum ya ben kupa kasmaya çalışıyorum. <coughs> Oğlum üç günde bir. Kanka üç günde bir oluyor o etkinlik zaten.
Üç günde bir.
Hı hı.
Üç günde bir.
Hı hı.
Üç günde bir diyorsun yani.
Hı hı.
Ve ben daha yeni gördüm.
Evet üç günüm var.
Ve benim
Üç günde kaf istediğin kadar.
Ama kanka şöyle bir sıkıntı var. Her gün beş kere oynayabiliyorsun.
Zaten o beşi bitirmeye çalışacağım.
Oh, spreylerin açıldı. Arkadaşlar Çınar'ın spreyleri daha yeni açılıyor, bakmayın. Galiba. <laughs>
Kanka daha bin beş yüze varamadım.
Ben de daha on beş bine varamadım. Çınar arkadaşlar içinden seviyor yirmi dokuz elması sadece.
Lan bende yedi elmasım kaldı.
E bana ne? <laughs> Para yatır.
Ben git Ben gittim on dört kupayı mı ne? Kendime gittim ne aldım biliyor musun?
Ne?
O bloksum bilmem neymiş bilmem neymiş.
Arkadaşlar <laughs> bakmayın buna.
Lan bura bu oyun çakma arkadaşlar. Bu bir gram işe yaramaz.
Ya oğlum hadi ya. Takımdan açacağım ha.
Kanka
Yeter ya. Helal. Hayvan. Arkadaşlar Çınar öksürmedi. Şaka yaptık. Ağrıdayım. <laughs>
bu tur bitsin seninle bir görüşeceğim Efe. Arkadaşlar Efe'nin işi bitti, ona dua okuyun lütfen.
Çınar seni var ya.
Efe birazcık da bana sandık bırak.
<laughs> Oğlum. Ben senin şu an takım arkadaşınım. İçimden geçebiliyor zaten senin silahların. Bak sık bana adam sana da sık hadi.
Ee?
<laughs> Aa, aha.
Aa adam var.
Aha kolum.
Adam var.
Ona kolum diyeceğim ben. Kol değil o.
Aa altın.
Aa şeyli var orada.
E, az önce sen sekiz altınken elmasken ben neden hiç elmastım?
Sen sonra diye.
Kanka ben çok az canlıyım.
Aynen kanka ben daha uzun. Bak şurada gaf var. Oğlum ya.
<laughs> Adam bana
Arkadaşlar tecavüz yapıyoruz, bakmayın. Arkadaşlar bunun gibi emojileri benim gönderiler kısmından alabilirsiniz. Bedava kodlarım var.
sifre,
Arkadaşlar bu bu alamıyor bu.
gifre,
Benimki daha iyi bak.
nifre,
Bak. Bak bu da var. Testere. Bak bu da var tavşan.
cifre,
Bu da sinirlenme emojisi.
nifre, gifne.
Gifne ne oğlum? Herkes
Aa orada la, orada la.
Aynen gitme ya. Kanka herkes savaşırken biz gifle. Kanka ben onu iki dakikada öldürürüm. Bak. Kanka hadi at.
Bye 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 bye.
Kanka duvarın arkasına atabiliyorsun diye ben attım onu. Üstüne zıplayan adam sana hadi.
Lan Edgar'ın şeyini yapsana.
At. Ay ay. Ay orada kalsın. Hadi biz dans edelim.
Lan.
Kanka sıçrar var.
Kanka sıçrasın. Bana ne oğlum? Tek atarım ben buna.
Aa Pam geldi Pam.
Pem. Kanka hadi gel biz dalga geçelim. Ya dalga geçiyorum ya.
Ben onunla dalga geçerim. Arkadaşlar.
A F M R. Ablacığım çabuk A F M R. <laughs> Arkadaşlar Melodi yanında da hava atıyor. Arkadaşlar bu Frank. Baba Piro Kral oldu bir ne ya? <laughs> Şimdi değiştiriyorlar.
Kanka oyun bana öyle at vermiş.
Aynen kanka. O...
Kanka vallahi ben bunu seçmedim.
Kanka oyun falan ad verse anca Brawler verir.
Maxim.
Anne.
Kaçsim. Gua.
Kanka beni öldürdüler, hala dalga geçiyorsun ya.
Guma guma guma. Aa adam orada.
Yok o Grom. Bitch.
Aa adam var orada.
He, yok o da.
Adam mı? Adam mı?
Adam var ne ya? Çocuk musun ha? Benden büyük kişi çocukluk yapıyor ya. Kanka duvar arkasına atabiliyorum.
Kanka bu şey ne?
Kanka duvar arkasına ateş etmene yarıyor.
Kanka bu ulti ne?
Hay ben seni yapacağın şey.
Adamın içinden geçmek için yaptım bunu.
Kanka adam yoktu ama.
Aa beni öldürecek.
Bende de ulti var.
Ultimi yapmam gerek. Senin içinden geçelim bakalım. Gırgır.
Alsana.
Gırgır böceğim.
Gırgır böceği ne oğlum? Sen kafa yok herhalde sende. Enayi. Ana ne? Ne?
Aa hesaplaşma. Ben öleceğim.
Çınar on bir yüklüsün. Bebeklik hareketleri yapıyor çocuk ya. Arkadaşlar inek olmuş.
Mı.
<laughs> Arkadaşlar son elli kupa.
Mı.
Ya arkadaşlar şunu alın yanımdan ya. Hayvan bu ya.
Sakın.
Ben biraz bir tane şey mi seçsem? Frank mı seçsem acaba?
Çınar, kupasız karakter seçeceksin. Seni döverim. Benim cüngülü çekerim ha.
Ba- Kanka ama üç yüz üç kupa bu.
Çok kupa işte.
Yok yetmez. Onu ben dört yüz yapayım bitireyim.
Çınar seni döverim. on beş kupaya kasıyorum.
Lan elli beş yapmışsın lan dokuz kupadan.
Ben de
Zexis seçeceğim. Zexi.
ben de sıfır kupadan o.
Zexi bulmay ziki ziki bulmay ziki ziki bulmay ziki ziki.
Ya Çınar seçeceksen seç ya Çınar. Hazır ver. Sana bacağımın arasını gösteririm. Çocuk. Hazır ver.
Kanka.
Çınar.
Videodayız şu anda.
Çınar.
Öyle konuşma.
Artık. Çınar ben de artık bir hazır verir misin?
Hazır verdim işte.
Hazır nasıl vereceksin? Hazır diyecek. <laughs>
Hazır.
Ne hazır? Yemek mi?
Hazır al. Al kurban olsun sana.
Haziran. Haziran gelmeye hazır.
Aa biz bunu mu alsaydık?
Daryl mı? Toplu mu? <laughs> Ne şarkı söylüyor bu ya? Melodians Akuzati. <laughs>
Bak.
What the f...
Lan tek de öldü Melody.
Aa.
Değiştir bunu.
Değiştir.
Ronaldo gibi duruyor valla.
Ne? Sen Ronaldo'ya kız mı diyorsun? Arkadaşlar bunu alın yanında. Ana lan. <laughs> Arkadaşlar bunu ticaret diyor, yardım et.
Savaş döndürelim bakalım. Neyleri var mı?
Çınar gide gide bitmiyor, gide gide. Bitmiyor.
Vallahi da bitmiyor. Bak bitmiyor.
Ya Çınar. Tamam.
Aa, hayır hayır yanlışı verdim kanka.
<laughs>
Hayır ya Efe.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar öneriyor, öneriyor, öneriyor. Arkadaşlar yardım edin. Kırmızı bayrak göstermeyin buna çocuğa. Orada kırmızı bir şey varsa görmüyorum. <laughs> O sırada Çınar. Çınar artık seç, yemin ediyorum.
Tara.
Ben taraklarım çocuk ya.
Lan Tara'yı seç yoksa bak.
At adam falan.
Ben seni atmayacağım. Kendi kar karakterimi değiştireceğim sen alınca.
Çınar ya. Oğlum kupa kasıyorsun. Sen değiştir diyorsun.
Roll for initiative. Let's go.
<laughs>
Ha? Arkadaşlar Efe teneke kova sıçtı.
Arkadaşlar az önce Çınar'ın kafasına vurdum da ondan ses geldi. Boş ya. <laughs>
Meğer Efe'nin içi tamamen bozmuş. Ha, karakter var. Karakter var.
Arkadaşlar bebek direkt. Bu daha doğmamış. Arkadaşlar Çınar'a neden dokunamıyorsun diyorsunuz. Ya adam annesinin karnında nasıl dokunayım? Allah Allah. Değil mi diyeceksin? Ananı, ananı. Adam bana tek attı oğlum.
Aa kanka sana tek atanlar bana tok atar.
<laughs> Tok atar ne oğlum? Acıktı galiba.
Hayır, tok var ya arabamız yerli de milli, elektriği de milli.
Tog lan o, tok değil. Arkadaşlar tog.
Aa arkamda insan var. Efe adlı.
Oğlum ben bunu döverim. Kanka biz bence bu çalıda sığınalım. Bir ikinci oluruz. Çınar git yanımdan. <laughs>
Aa, ben bu olurum kanka. Bak bu olurum. Bu olurum.
Kaç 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 kaç.
Kanka kaç kaç. Ortaya neden gidiyorum? Ben doğamda. Hesaplaşma vakti geldi.
Yandık.
Hesabı birazdan ben öderim kanka.
Kanka sen bok ödersin. <laughs>
Param vardı ondan.
Aynen kanka ya. Ananın Chester on yedi yüklü. Kanka adam sana tek atacak, kaç. Oradan kaç, diğer yerde. Kanka adam on sekiz yüklü. Yanına gidiyorsun. Bir de duvara ateş ediyorsun. Ablacım bak çabuk hazır ver. Atay.
Bekle bir dakika.
Ne ver? Kulüpten ayrılacağım artık.
Kanka hayır. Soygun. Hazır veririm sana soygun yaparsan. Bak sonunda hazır.
Evet hazır.
Soy. Sen de soygun yapalım. Gidelim. Bir kere gittin zaten. Ben şunu seçmek istiyordum.
Çınar.
Bak. Bir kere şunu seçelim diyorum.
Bak af kupalısın diye. Kanka af kupalısın diye soygunu, elmas kapmacayı seviyorsun. Sen git böyle on bin kupanın üstündekilere sor. En sevmediğim modlar de soygun der. Elmas kapmaca der. Sıcak bölge der.
Kupan küçük diye anlamıyorsun.
İnsanın yüzüne yüzüne bu söylenir mi? Videoyu kapat. Videoyu kapat Efe çabuk. Çabuk kapat.
Kapattım.
Bunu da yayınlama, sil. Sil bu yayını. İnsanın yüzüne yüzüne neden bu söylenir Efe? Neden söylüyorsun bunu?